Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Survival'ın ikinci bölümündeyiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada kalmıştık. Sabah ay, gece olmuş. Ay. İyice dilim sürtüştü. Şuradan gidiyorduk değil mi? Yok, buradan gitmiyorduk da sabah olmuş. Taze taze sabah. <laughs> Oy hey. Şuradan odun toplayalım biraz. Koyun buluruz inşallah. Aha, inek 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 inek. Bu arada e, renderliyorum videoları ve üç yüz altmış e, kaliteli yapıyor. Ama yapmak zorunda, onun bir çaresini bulmaya çalışacağım. Nasıl düzeltebilirim diye. Bulmaya çalışacağım. En azından bir dört yüz seksen yaparız da bu niye böyle kasmaya başladı ki? Of of of. Oo, bayağı kasıyor be. Gel buraya. Arkadaşlar bayağı kasıyor. Niye böyle kastı ki ya? Neyse. Geçer şimdi. Bir dakika. Hmm. Şimdi hangisini kapatsam? Kapatılacak bir şey de yok ki. Şunu kapatayım. Yine aynı. Dur bakalım düzelecek mi? Düzeldi. E, niye renderlıyorum? Bir, e, çünkü mesela on yedi gigabayt bir videoyu, yani o LOL videosunu, Zinzao LOL videosunu resmen üç yüz e, megabayt falan yaptı ve çok sevdim ama üç yüz altmış p biraz kötü mü desem, ne desem bilmiyorum. yedi yüz yirmi diye gösteriyor orada. O yine yine hayır hayır hayır. Yapma bunu, yapma. O bak da geldi. Oh. Heh, düzeldi. Ha, geldi. Böyle giderse.
Ne açık ya? LOL açık değil, bir şey açık değil. Allah Allah. Bir Skype açık. Skype'ı da kapatalım. Nerede o? Hı. Evet arkadaşlar, Skype de çok şey yapabiliyor. Kapandı. Bakalım düzelecek mi? Aynı. Burada taş varmış. Yosunlu taş hatta. O domuz şeyi var burada. Neydi bunun adı? Unuttum. Dur bakalım. Bakalım ki. Düzelmedi ya. Bir dakika arkadaşlar. Durdurmayı bilmiyorum Fraps'te. Nasıl durduruluyor? Eskiden ben Bandicam kullanırdım. Ya daha kolay da reklam falan çıkıyor Bandicam'de de çok. Ve bu daha kaliteli. Renderlamasam yani e, izliyorum da renderlamadan videoları. Efsanevi <laughs> öyle güzellikte görünüyor. Ama renderlamadan da olmuyor işte. Düzeldi mi ne? Düzeldi düzeldi. Oh. Hadi ya düzel. Hep böyle kal. Hı hı. Şey var orada, mürekkep balığı var. Bir şey yaramaz da şunu alalım. Hoppa hoppa hoppa, bize mürekkep ver. Verdim mürekkep. Her neyse. Sabah olmadan yemek falan toplamamız lazım iyice. Koyun yok ya. O sinirimi bozdu. Of, kasma. Ha, bizimki burada. Verdi mi? Ulan taba basıyorum. Taba basıyorum ya. Sanki LoL oynuyor. Şuna bak. Oynuyor oynuyor. Hmm. Uzun ağaç. <laughs> Ah. Buradan atlayacağız. Hadi be. Kömür.
Oo, bayağı kömür. Oo, çok kömür. Seksi kömür. Şimdi evi kaybettik mi? Şurada mı? Nerede? Buluruz ya, değil mi? Kesin şuralarda. Evet. Buralarda biz buldum gibi. Buldum mu? Kaybettik yalan. Buluruz. Daha geceye çok var. beş dakika falan var. <laughs> Bu arada beş dakika olmuştu video. Şimdi buradan suya, yok öyle bir şey yapmayayım. Hmm. Ah, bura mıydı? Burada tahtanın ne işi var lan? Oo, bayağı da acıktık. Vallahi bir şey yapacağım şimdi ama zehirlenmeyiz inşallah. Nerede o? Hı. Zehirleneceğiz gibi geliyor ama. Oo, zehirlenmedik. Tamam, yeter bu kadar. Şunları alalım da. Hı, dediğim gibi. Şey, e, cızır cızır sesler gelebilir arkadan. Buradan çıkmıştık değil mi ya? Ondan sonra bulamamıştık. Oho. Şimdi e, kazmaya devam. Hmm. Taş nerede?
Bu arada e, şu bir tane cam yapalım da şu kumlardan dışarıyı görelim değil mi ya? Şuradan bir tane ya da iki tane kum alalım. Şimdi şurayı kıracağız. Oraya. Nerede o kum? Hadi. Camımızı yapalım şuraya bir tane. Neden cam yapıyorum? Çünkü e, dışarıyı göreceğim. Sabah mı, gündüz mü, gece mi, öğlen mi, ne diye. Ben böyle e, madenlerde kazma, kazmayı pek sevmem. Böyle aniden önüme bir şeyler çıkıyor. Sinir oluyorum mesela. E, spawner var orada. Kazıyorum kazıyorum, bir bakıyorum spawner bitiriyor beni, öldürüyorlar hep. Evet, yavaş yavaş gece olmaya başlıyor. Evet arkadaşlar, e, dediğim gibi böyle on on beş dakika çekeceğim videoları. Çünkü e, render da kolay olsun. Bir de H D olsun. H D yapıyorum çünkü ben. Yoksa işlenmesi çok uzun sürüyor. E, çok şey olunca da H D olunca. Bugünlük bu kadar. İkinci bölümü Survival'ın. Tabii daha acemiyim YouTube'da. <laughs> Evet arkadaşlar, iyi günler.